Herkese günaydın. Bugün üç Kasım Cuma. Haftanın son işlem gününden herkese merhaba. Ben Özgür Fedai Durmaz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, bankanın yıl sonu enflasyon tahmininin yüzde elli sekizden orta vadeli program ile uyumlu şekilde yüzde altmış beşe, iki bin yirmi dört yıl sonu enflasyon tahmininin ise yüzde otuz üçten yüzde otuz altıya yükseltildiğini açıkladı. Ankara'da düzenlenen basın toplantısında yılın son enflasyon raporunu sunan Erkan, görevlerinin fiyat istikrarı ve sonucunda dezenflasyonun kısa sürede tesis edilmesi, enflasyonun tek haneye indirilmesi olduğunu söyledi. Bugün TÜİK tarafından Ekim ayı enflasyon verisi açıklanacak. Ekim ayında aylık bazda yüzde dört, yıllık bazda ise yüzde altmış iki buçuk enflasyon beklemekteyiz. Kur tarafındaki yukarı yönlü hareket ile enerji fiyatlarındaki yükseliş enflasyonda önemli rol oynamaya devam edecek gibi gözüküyor. BIST yüz endeksine bakacak olursak, BIST yüz endeksi üç Ekim'den beri sekiz bin beş yüz seviyesinin üzerinde tutunamamasının ardından sekiz bin iki yüz desteğinin kırılmasıyla bir aylık düzeltme sonunda yedi bin üç yüz seviyesini gördü. Endeks bu seviyenin üzerinde dip oluşumuna girmiş durumda. Kısa vadede altmış günlük hareketli ortalamanın geçtiği yedi bin yedi yüz seviyesi önemli bir direnç oluştururken buranın kırılması sekiz bin seviyesini hedef haline getirebilir. Aşağı yönde ise yedi bin üç yüz desteğinin kırılmasıyla yeni bir dip arayışı gündeme gelebilir. Endekste yirmi iki günlük hareketli ortalama yedi bin sekiz yüz yirmi iki seviyesinden, altmış günlük hareketli ortalama yedi bin yedi yüz seviyesinden geçiyor. Endeksin kısa vadede yedi bin beş yüz seviyesinin altında kapanması durumunda yedi bin üç yüz yedi bin yüz seviyelerinin kısa vadeli destek haline gelmesi beklenirken, yukarı yönde yedi bin yedi yüz yedi bin sekiz yüz elli seviyesinin kısa vadeli direnç seviyesi olarak ta- takip edilmesini bekliyoruz.